Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün biraz dağınık <laughs> çalıştım sanırım. Toparlanamadım. Hemen açtım videoyu da. <laughs> Yine bir tasarım modelimle geldim. Modelimi gördünüz mü arkadaşlar? Bir mekiği andırıyor. Resmen bir mekik. Çok tatlı oldu. Bu şekilde kalp şeklinde. Motif üzerinde iki tane kalp. Şunları görmeyin. Görürseniz de bunlar da kanalımda mevcut. Şimdi numarasını hatırlamıyorum ama model çıkardığım yazma olduğu için. Bakın. Modelimiz bu. Gerçekten çok güzel oldu. Abartmıyorum. Kitir kitir bildiğiniz mekik. Şimdi hep birlikte öncelikle motifi yapacağız. Yine kırmızı renkle yapacağım motifi. Hemen başlıyorum. Öncelikle orta yuvasını yaparak tasarım olan modelimize Bismillah diye başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Tığım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Şöyle başladığım noktaya batıyorum. İkinci zincire sabitliyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tersine dönüyorum. Girdim yuvaya, on zincirimi kapattım. Bir zincir çektim, tekrar dönüş yapıyorum. Şimdi bu on zincirin içerisine giriyorum. Normal sık iğne de yapabilirsiniz ama biraz böyle mekiği andırsın diye. Evet, kameramız hiç odaklamamış. on zincirin içerisine girdim arkadaşlar. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir.
Yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir sayım yok. Dolana kadar yapıyorum. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek. Gördüğünüz gibi şimdi yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yaparak sabitledim. Şimdi on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şu an bu şekildeyim. Dönüş yapıyorum. Tam ortalayıp bakın ortasına on dört adet zincirimi kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört zincir girdim. Bu tarafında kapattım. Şu şekilde bir işlemimiz var. Bir zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Yapmış olduğum on dört adet zincirin içerisine girip dolduruyorum. Bir zincir çek, gir, ilmek al. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Yine bir sayısı yok, sayının da önemi yok arkadaşlar. Dolana kadar burayı da dolduruyorum. Sadece zincirlerin sayısına dikkat ederseniz aynı boyutta olması için. Orta göbeğimiz on zincir. Buralar on dört bir tarafa, on dört bir tarafa. Bu şekilde dolduruyorum. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Aynı işlem, bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Buraya kadar onu da doldurayım. Dolana kadar doldurdum. Tekrar yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir tarafı kalbimizin böylelikle hazır. Şimdi bir, iki adet sık iğnesi yaptım. Ve yine on adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Dönüş yapıyorum. İlk sık iğneye yaptığım ilk sık iğneye girdim. Buraya sabitledim. Bir zincir çekip tekrar döndüm. Yine bu on zincirimin içerisi dolana kadar dolduruyorum. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir.
Aynı işlemle yine burası da dolana kadar dolduruyorum. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. on dört adet zincir çekiyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Dönüş yapıyorum. Tam bunun yine ortasından on dört adet zincirimi tutturdum. Tekrar on dört adet zincir çekiyorum. Şimdi burada bir sık iğnemiz vardı. Buraya batıyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Yine burayı dolduruyorum. Sonra burayı dolduruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doldurdum. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesiyle sabitledim. Bu şekilde iki tane kalbimiz oluştu. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya kalan kısmına girip ortasında kapattım. Tekrar bir beş zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. iki tane beş zincirli yuvamız oldu. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şunları da temizleyip şimdi yaprağını yapıyorum. İpimi yeşil rengimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar buradaki ilk yuvama girip ipimi beş zincirli yuvama sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim, ikişer ikişer çektim. Başına üç kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki çektim. dört zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnesi yuvaya girdim, sabitledim altıncı sık iğnemle.
Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım. Girdim, ikişer ikişer çektim. Başına üç aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki çektim. beş zincir, son trabzan arası girip kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı yuvada sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Bakın. Gerçekten çok tatlı. Bazen görüntüde yansıtamıyorum sizlere modellerin güzelliğini ama bu o kadar güzel oldu ki kitir kitir bir model. Şimdi bu ara noktasını göstereceğim arkadaşlar. İpimizi tığ battısına sabitledikten sonra sekiz adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı tığ battı içerisine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip dönüş yaptım. sekiz adet zincirin ortasında kapattım. on iki adet zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki dönüş yapıyorum. Aynı tığ battı içerisine girip kapatıyorum. Sanırım buradaki zincir sayımız on dörtmüş arkadaşlar. Biraz küçük geldi. on dört çekip kapatıyoruz. Evet. Şimdi iki tane tığ battı boşluğu verebilirsiniz burada. Ben ikisinin altı iğneden zürafa olduğu için şöyle iki tane tığ battı boşluğu verecek şekilde sık iğne gittim. Sizler iki tane tığ battı boşluğu verebilirsiniz. Yine gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir. Girdim aynı tığ battıya, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı zincir dönüş yaptım. sekiz zincirin ortasında kapattım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört zincir dönüş yapıp dibindeki yuvada kapatıyorum. Ara kısmımız bu şekilde. Tabii bu araları daha da fazla verebilirsiniz. Şimdi motifimizi ekleme kısmına geçiyorum. Ben kaç tane?
dört tane tığ battı boşluğu verebilirsiniz arkadaşlar burada. Ben şöyle dört tane tığ battı boşluğu verecek şekilde gidiyorum. Evet. Şimdi burada dört tane veya üç tane tığ battı boşluğu verin. Verdikten sonra bir zincir çekin. Motifin o uç kısmındaki yapraktan sabitleyin. Tekrar bir zincir çekip yandaki tığ battı da kapatın. üç tane tığ battı boşluğu veriyorum gene. Gene. Gene nedir? Yine. O da şöyle anlaşılır arkadaşlar. Bakın şöyle tutuyorsunuz. Motifinizin yaprağının ucunun geldiği yere kadar tığ battı yaparak gidiyorsunuz. Bir zincir çektim. Yaprağımın uç kısmından tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekip yandaki tığ battı kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu taraftan yine dört tane tığ battı boşluğu veriyorum. Verdikten sonra ne yapıyoruz? Şuradaki işlemin aynısını yapıp sonra motifimizi yine ekliyoruz arkadaşlar. Şu ara işlem kaç tane ise mesela ben dört tane yapmışım. dört tane yaptıktan sonra yine motif ekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde tamamlandı. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir beğeni yaparak beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın canlar.